Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sushi denemesi yapacağız. Yanımda Sergen var.
Hello. Kim sis attı lan havaya? Baksana havayı göster.
Baba her taraf sis, bu daha güzel bir gün bulamadık.
Her yer bulamadık, bugüne şey yaptık.
Evet, apar topar Sergen Bey.
Ama sis attı abi.
Şahane koşuşunuzla.
Gelin gelin sushi yiyeceğiz. Her sabah kalktığımda spordan sonra sushi yemeden yapamıyorum.
Da sushi. Evet, bu arada saat de on bir kırk bir, daha sushici açık değildir.
A- adam diyor, adam diyormuş ki şimdi buradan şey kardeşim bu ne şeylik.
Rüyanda mı görüyorsun abi?
Neyse lokantada görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, sushi yemeye gittik konumdan. Ama sushi kapalıymış. Şimdi biz de kahve içmeye geldik. Yine
Polis geçiyor. Polis! Vatandaş diyor yani.
gideriz, bunda oturur bir yerde içeriz. Havada yağmurlu ama.
Arabada içeriz abi ama çıkmayın dışarı.
Aynen öyle, sokağa çıkmayın. Maskenizi kapatın.
Maske al, tak, yukarı çek, yürü, evinde kal.
Al. Evet herkese merhaba. Bir önceki gittiğimiz yer kapalıydı. Biz de şimdi farklı bir yere geldik. Sushi Days diye bir yer. Mekan ismi.
Şu an araba önünde durmuş, çekemiyoruz ama şimdi oraya gidelim bir bakalım ben fiyatlara.
Evet. Çekemiyoruz. Bakalım, evet. Hayatımızda ilk defa yiyeceğiz. Gökay bilgili. Ben daha önce yedim, evet. Yardımcı olacağım.
Bize sürpriz olacak yani.
Evet, bize bayağı sürpriz olacak. Bilmiyoruz biz hiçbir şey. Düşüncelerinizi alalım.
Belki var ya çok beğeneceğiz. Sürekli gelip yiyeceğiz de olabilir ya da beğenmeyeceğiz. Yani hiç bilmiyorum.
Yani. Bana kalsa ben ümitliyim biraz. Yani internette çok şey yaptılar. Hani millet bayağı yiyor. Hoşuma gitti o yüzden. Belki de biz sevecek miyiz?
İyi ama işte. Polis! Vatandaş!
Evet.
Neyse hadi orada görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Mekan burası.
Evet. Paket servisimiz devam et.
İnşallah vardır. Var mıymış?
Varmış paket servisimiz.
Hadi bir girelim.
Hadi. Açık bir paket servisi var. Açık, evet. Biraz açık. Paket servisi var. Paket servisi olsun. Bir tane olsa şey yapalım mı? Menü verdim. Ne yiyeceğiz şimdi? Maki roll, hot roll, nigiri, sashimi.
Bence her çeşitten bir menü varsa varsa.
Değil mi? Öyle öyle bir menü var mı? Yani böyle karışık hepsinden.
Ne diyorsun?
Abi şeyden mi alalım? yirmi iki parçalık.
Hangisi? Evet. Tamam öyle yapalım.
Ondan.
Tamam.
Hangisi? Şu yirmi iki parçalık. Kanimaki, sakemaki, acılı California roll, çıtır futamaki, sake nigiri, saba nigiri, kani nigiri, edamame.
Tamam ondan alalım o zaman.
Bundan mı alalım?
Evet, çeşit olsun yani.
Değil mi?
Evet.
yirmi iki parça.
Sushi aldık. Şöyle bir pakette geliyor.
Bu şekilde.
Bu şekilde. yirmi iki parça, içinde chopstick falan da var. Aldık, şimdi eve geçiyoruz. Yağmur yağıyor. <laughs> Fazla şey yapmayalım, evde görüşürüz.
Ben de bak.
Hı hı. Merhaba falan diye girersin artık.
Annyeonghaseyo.
Hayat seni
Annyeonghaseyo, herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar mı?
Aa, welcome to YouTube.
YouTube.
Aa, annyeonghaseyo, YouTube'a. Evet arkadaşlar, sushimizi aldık. Eve geldik şimdi. Oturduk, bakalım, açalım, bakalım. Önce
Evet.
Bence tabağa koyalım abi.
<laughs> tabağa mı koyalım?
Aynen.
Tamam.
Tabağa koyalım.
Bismillah bakalım açılış.
Öf.
Yalnız balık hali gibi kokuyor biraz.
Balık harbiden.
Oo.
Öf.
Hepimizde chopstick var.
Oo.
Bunlarla yemeye çalışacağız ilk başta.
Koku.
Oğlum üstündeki tüm krakerleri aldın.
Kraker mi?
Kraker mi?
Ne bunlar?
Balık yumurtası.
Balık yumurtası.
Hadi be.
Evet, balıkların
<laughs> Şöyle buraya bir efekt koyarsın. Burada bir sürü küçük çocuk var.
Onu açmayacakmışsın.
Katlettik. Yok, açabilirsin.
Böyle yiyecekmişsin.
Hayır, o expert seviye. Şu an direkt expert'e geçti.
olsun. Olsun.
Sergen abi zordan başlamayı seviyor.
Şöyle bir gösterelim abi.
Tavamız var.
Baksanıza renk cümbüşü ya. Cidden bunu yiyeceğiz şu anda.
Vallahi.
Oo.
Hangisinden başlayalım? Ben benim cazip giden bakayım şunun kokusuna.
Bir kokla. <laughs> Kokusu buraya kadar geliyor.
Bunu ne yapıyoruz Gökay?
Bu neydi? Şimdi bu yeşil olan wasabi.
Şimdi şu e, yok o şey dondurma, fıstıklı dondurma. <laughs> Ama çok az koymuşlar. Keşke rica etseydik. Neyse.
Wasabi. Bu da
O da zencefil turşusu.
zencefil turşusunun amacı neydi?
Bu şimdi farklı farklı tatlar yerken arada karışmasın diye bunu atacağız. Ondan sonra hani tat karışmasın diye yiyeceğiz.
İlk de atalım mı ondan o zaman? Zencefil.
Şu an ağzında bir tat var mı? Atalım direkt başlangıç.
Kahve tadı var.
Başlangıcı atın. Hiçbir tat olmasın. O bütün her şeyi sıfırlıyor. Hatta kafandaki şeyleri de sıfırlar. Büyük ihtimalle bir dakika bir şey düşünemezsin.
Kafamdaki şeyleri sıfırlarsa güzel.
Şu kadar yeter mi?
Çok fazla, o fazla bile.
Şimdi ucunu kır o zaman.
Tutarım galiba diye düşünüyorum.
Oğlum ya. <laughs> Bir kör bir.
Bunu bakın abi bu. <clears throat> Kanka şu ucundan al. Ucundan al.
Ucundan mı alayım?
Ucundan al diyor.
Heh.
Ee, oo, koklamadan.
Tutabilirsek.
Koklamadan.
Oğlum ben niye alamadım?
Beynim karıncalandı. Niye öyle oldu? Psikolojik.
Ya ben direkt yiyorum
Bu ne ya?
Bunun tadı o kadar şey yapmadı. Kokusu çok kötü. <laughs>
O bitti.
ya. Ee, bu ne?
Evet.
Oğlum yaktı bu, bu değişik bir şey ya.
Tamam, ağzımızdaki tatları sıfırladı.
Yani sıfırlamamak elde değil ki, naftalin gibi bir tadı var böyle değişik.
Evet.
Evet, değil.
Önce o zaman çok olan bundan başlayalım.
Bu California Roll. Bir de birazcık şey alalım. Oğlum bunları ben hayalimde daha iyi kullanıyordum ya.
Wasabi mi alacağız?
Çok az bir şey wasabi ile soya sosu karıştırılır.
Bu arada bu ne fasulyesiydi? Kutay.
Edamame şey Çin fasulyesi işte.
Çin fasulyesiymiş. Onu da bir...
Japon mu Çin? Onu da azıcık kır.
Onu da bir tadalım balıktan önce abi. Bu ne ya? Bu bildiğin pazardan alıp koymuşlar abi. Bak. Ne bu şimdi?
Onun kabuğuyla beraber yiyorsun.
Gökay da sanki her gün Çin mutfağından yiyor gibi.
Oğlum
<laughs>
Kabuğu yenmiyor ki bunun. Aa bu güzelmiş.
Aha dur.
içini kır. Ha, onu dök, çok az bir şey, çok fazla dökme de.
Ya bu normal fasulye.
Dök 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 dök.
Bunu haşlamışlar.
Dök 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 dök. Dök iyice. Dök dök dök. Onu banacağız banacağız. Onu direkt boşalt. Heh. Tamam. Sen de al bir tane bundan.
Bak tadını istersen Kutay ama.
Elimizle mi?
Hmm.
Hı hı.
Bu, bu haşlanmış şey.
Bakalım.
İçini ye bence, dışı yenmiyor çünkü.
Boş ver, kabul etme. Vazgeçtim.
Normal taze fasulye.
Gidin annenizden isteyin bunu.
Şu mu?
Yaptırabilirsiniz ama çok güzel bir şey değil yani.
Şu.
Evet.
Zeytinyağlı fasulye yiyin daha iyi. Sağlıklı en azından. Bu ne ya?
Yani.
Abo. Biz bunu yemezsek. <laughs>
Ye, ye, yeme zaten. Ben, ben beğenmedim açıkçası, aramam yani.
Sen at abi.
İlk başta o zaman bununla başlıyoruz. Çubuğu değil oğlum, direkt bunu batırmayacağız mı?
Karıştırman lazım birazcık. Tadı şey olsun.
Çin fasulyesini.
Wasabi acı mı ki?
Bunu sevmedik.
Acı wasabi acı.
Çok acı bir şey mi wasabi?
Bayağı mı acı?
Bayağı acı. Çok az.
Bir bakayım da neyse bak.
O yüzden çok az şey yaptım. Çok dökmedim.
Yani dök bir yanalım biraz ya.
Yanmayalım abi.
Yanmayalım mı?
İstersen sonradan ayarlarız abi.
Bunu ceza olarak kullanırız. Başka video konularda.
O çok kötüydü. Şey çok kötüydü ama. Şu zencefil çok kötüydü.
Evet. Bununla başlıyoruz.
Al abi. Biraz daha alttan, biraz daha ileri git.
Parçalanıyor.
Bunu nasıl tutuyorlardı? Ben bunu unuttum ya.
Kanka çatal mı alsak direkt?
Hayır, challenge'ken düştü düştü.
Yaptım.
Hemen at ağzına.
Atma oğlum, aynı anda mı atsak?
Aynı anda atmayacağız mı? Gökay çatal ver ya.
Kanka başka başka balığa gir.
Oğlum böyle tut. Tut böyle tut.
Başka balığı al.
Bak tut.
Dur.
İki parmağınla şey. Hadi şunu. Ben az bir şey banıyorum. Ban. Sen banarsan gitti o.
Oo, kokusu çok kötü lan.
Banmayacak mısın abi?
Ya banacağım banacağım.
Sonuna kadar. Çok çiğnemeyin yalnız. Bunu çok çiğnersen düşüreceksin onun içine bak. <laughs> Onu düşüreceksin.
Tamam oğlum.
Hazır mısınız?
Ya.
Hazır mısınız?
Düşsün bari.
Hazır mısınız?
At ağzına.
bir, iki, üç. Tadı yok ya.
Bildiğim pirinç pilavı.
Hiç mi bu?
İçindeki neydi?
Yengeç. Bir de marul mu? Ne o?
Yosun var.
Balıklı mı koku?
Yosun zaten hepsinde var. Neredeyse.
Alışık olmadık bir tat ama.
Hmm.
Kötü.
Yani balık. Balık. Aşikar yani bir deniz ürünü. İçinde hiç yağ olmayan bir pilav. Zaten bunları yani tahmin edilebilir bir tat. Şu çok az bir tat vermiş.
En havalı da buydu ya.
Ben sevdim sanki ya. Yani <clears throat> evet.
Sürekli yenecek bir şey değil de.
Mesela ama böyle yılda bir olsa balık gibi haftada bir yenir.
Şu siyah geçelim şimdi. Şu siyah merak ediyorum.
Sake nigiri olması lazım onun da adı. Tam bilmiyorum, bakayım.
Bununla bu farklı.
Hı hı.
Nasıl, şu ikisi farklı mı?
Farklı.
Hmm.
Bu bak daha büyük, bunlar daha ufak.
Kutay onu komple at sen, boş ver.
Bizim
Onu komple at, ağzının tadı.
Ya al yarısını.
geberirsin onunla abi.
Uf, bu koku nasıl bir keskinlik.
Vallahi ya.
Bunu heh.
Tamam bak ben...
Lan bana.
Ko ağzına atar.
Tamam, ağzının tadını değiştiriyor. Çok şey bir tat böyle, ne bileyim ya.
Ay sürekli transa girecek gibi hissediyorum. Tutamadık da şunu.
<laughs> Tamam. Şimdi bundayız.
O bizde mi onu bilmiyorum <laughs> yalnız. Biz ondayız. Bu büyük ihtimalle surimi olması lazım. Ya surimi ya da kani.
Tamam aldım. Aldım arkadaşlar.
Dışı nasıl onu? Yosun mu? Ne o?
Yosun. Ya sen işte Marmara Denizi'nde yosundan kaç, burada yosun ye.
Hiç.
İşte bir de beğenmez. <coughs>
Şeye bak.
Oo.
Koklama kanka, bunlar koklanmaz.
Evet evet evet. Sakat işler bunlar. Bu arada wasabi'nin hiç acılığı yoktu.
Az koyduk çünkü.
Koyalım istersen abi.
Ben istemiyorum.
Hadi.
Ya benim zencefil... Aa.
Hazır mısınız beyler? Ha?
Dur bir dakika abi.
Gökay bekle.
üç.
üç, iki, bir.
Damladı ki bir. Oo.
Bu öbüründen daha lezzetli. California Roll'dan daha çok hoşuma gitti benim.
Şey ya. Böyle elektrik bandıyla sarılmış tavuk şey ee, balıklı bir şeye
Gitmiyor değil mi? <laughs>
Bitmiyor.
benziyor. Benim çok hoşuma gitti. Ben bir tane daha yiyeceğim. Bir şey var mı?
Gitmiyor. Ya alışkın değil herhalde. Ağzının tadı alışkın değil galiba.
Bence bunu ağızdan çok beynimiz alışkın değil o yüzden.
Gitmiyor. Çok <clears throat> uzun çiğniyorsun. Belki kısa çiğnesek
Lezzeti çok kötü, o yüzden gitmiyor.
yani bir tadı yok. Yani full soya sosunun tadı geliyor.
Şu an çiğ balık kokusu geliyor burnuma sadece.
Çiğ balık etkin, çok tuzlu bir şey ama böyle aşırı
O tuz bence soyadan gelmiyor mu?
büyük tek de ama ben bitirdim hepsini ama şimdi olmaz ki böyle. <clears throat> Güzel yani.
Ben ben yuttum vallahi yarısını.
Hala gitmiyor Kutay.
Benim aşırı hoşuma gitti bu.
Benim bu şahsen hoşuma gitmedi. Benim bu daha çok hoşuma gitti.
Bu daha zengin hem görüntü bakımından hem tat bakımından.
Şu an işkence, işkence çekiyorum şu anda. Gitti.
Bu büyük ihtimalle kanilli bir şeydi.
Şu ne acaba?
Şey var mı?
Ben şunu merak ediyorum.
Beni orada mı abi? Verir misin hemen yanında?
O, onu onu böyle
Onu bölelim.
onu verelim de. Iıı.
Anne sen Allah belalarını versin. Salak saçma şeyler yiyorlar.
Böyle her şeyi yerseniz
Korona da çıkar. Sonra mal gibi evde otururuz işte.
her şey çıkar. Yani böyle otururuz sizin yüzünüzden. Her şey yenir mi ya?
Bu arada buradan sushi sevenlere de sesleniyorum. Sevmeyin abi.
Aynen, nasıl seviyorlar ben anlamadım ki.
Yani işte iki tane şey yedik. <laughs> Çok kötüydü. Ne bu?
Kani kani. Yengeç eti. Oo.
Oo, mis mis. Löp löp löp.
Löp yengeç eti.
Oo.
Hep zaten düzenli yengeç eti yerim.
Al kanka.
Küçük ufak.
Ama yengeci düştü.
Aa, yenge.
Yengenç.
Kanka şu chopstick'i biraz daha <laughs> uzat. <laughs>
<laughs> Kör olduk ya.
Tamam.
E bana ne kaldı? Ben yengeçsiz yemem.
Bunu köri şeysiz yiyoruz. Soya sossuz.
Köri sossuz Allah söyletti.
Al.
Uf, şimdi köri soslu tavuk.
Neyse ben ayrı ayrı yerim.
üç iki.
<laughs> Yemiyorum. Bir.
Bu güzel.
Hmm. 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 Ben löpes seviyorum herhalde. Salam gibi bir şey geldi bana. Sakin lan.
Ne oldu lan?
Abo.
Ne oldu?
Çöp var mı?
Dur dur, midem bulandı.
İyi misin?
<laughs>
Normal.
Bunu yemezsiniz herhalde.
Ye sen ye.
Yok abi. Gitmiyor şu anda.
Oha.
Gitmiyor. Nefes al ver. Tabi bitti. Tadı gitti. Yok gitti şu an.
Yaptığınız bir hatayı söyleyeyim mi? Çok çiğniyorsunuz, yutmuyorsunuz direkt.
Abi çiğnemeyeceksin.
Yutulmuyor ki.
<laughs>
<laughs>
Çiğnemeden yutayım diyorum, yutulmuyor.
Şu wasabi'nin tadını alamadım ben ya.
Kardeşim bir tane ye wasabi.
Direkt at şunları ha. Şuradan at.
Şunu komple ağzıma atayım mı?
Bir şey olmaz abi, etkilemez.
At at. Bir şey olursa cama yakınsın. Yeme Gökay.
Amma. <laughs> Git koş. <laughs> İyi misin? <laughs> Bu Recep İvedik sahnesine döndü.
Oğlum. Neyse ne kadar alırız?
Tamam yeter.
Ben de alayım şu kadar.
Şu kadar yeter mi? Bak şu.
O seni var ya, neyse ye.
Tamam.
Güzel güzel lım yala onu.
Yeter. Hadi bir, iki, üç.
Siz az yediniz ama şimdi bu etkilemez tabi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Acı.
Manyak kafası var. <laughs> Kafa yapar acı.
Vallahi çok kötü. Bak az yedim. Gökay kadar çok yemedim.
İşte ilk.
<clears throat>
Kum gibi.
Kum evet.
Aynen kum gibi.
Kum gibi.
Yayılıyor, bir anda yayılıyor. Tamam geç, bir şey olmaz oğlum, otur ya.
Ama direkt damağımı mahvetti. Damak mamak kalmadı bende.
Çok manyak bir yayılışı var yani.
Ama geçti şu an mesela. Ama o kokusu kaldı.
Evet. Tadında ağzımda var tadı.
Bir etki. Herkes evet.
Oyun hamuru gibi.
Herkes şey diyordu. Bir anda etki edip gidiyor. Gerçekten öyle.
Evet.
Etki ediyor gidiyor.
Ama Gökay gibi sakın çok yemeyin. <laughs>
O hatayı düşün.
<laughs> Direkt lak attı ağzına.
<laughs> Alın hepiniz.
Hmm.
Ben bu mükemmeli almak istiyorum.
Tamam.
Sana da şöyle vereyim abi.
Küçük aynen.
Soyaya banalım.
Aynen. Soya güzeldi ya. Tuzlu muzlu. Ha, en azından bir tuz var yani.
Tamam hadi.
üç.
iki, bir.
Bir.
Ben yemedim.
Hmm.
Allah'ım sen büyüksün Yüce Rabbim. Nerede bizim tandırımız? Nerede bizim etli ekmeğimiz ha? Yani şunlara gidip şimdi fiyat konusunda konuşalım. yüz otuz milyon para verdik. Var ya <laughs> yüz otuz milyona şurada ne dönerler ne kebaplar yerdik.
Buraya şey yapıyorlar ya.
Gitmiyor. Çok mu kötü? Çok mu kötü?
He?
Çok mu kötü?
Çok kötü olduğu için değil. Ben de farklı kafa yaptım.
Ne için? <laughs>
Sen yut, yut oğlum bak.
Hayır bak.
Yut. Direkt yut.
Durdurdukça daha kötü oluyor.
Durdukça daha kötü oluyor.
Gitmiyor ki.
Kanka yut işte, ben ondan yaptım böyle.
Düşünme. Ne olduğunu düşünme. Daha çok düşünsün geliyor şu an.
Hepsinin tadı aynı ya.
Vallahi öyle ya. Ben şeylerden açıkça çok ümitliydim. Üstünde böyle et olanlar var ya.
Ha, hani güzel lezzetlidir ton balığı.
<clears throat> Dedim ki tamam ben bunu dedim tavuk pilav gibi yerim. üç lira şeyci gibi ama
Ay hala kokusu geliyor. <laughs> Şunu kapat ya.
<laughs>
Kapat, bir daha zencefil yiyelim ben kafasına.
Bozulmasın sonra.
Dolaba koyarız.
Abi bozulmasın o.
Abi hepsinin tadı aynı biliyor musun?
Sanki bozuk, bozuk,
Aynen öyle.
Yengecin karides marides on numara.
bozuk tadı daha iyidir bunun.
Ciddiyim bak. Harika. Karides falan yiyin. Balıkta çok farklı bir şey yemek istiyorsanız.
Ahtapot bacağı.
Aynen ahtapot bacakları çok iyi. Ama ne yaparsanız yapın bundan yemeyin abi.
Sushi yemeyin abi. Sushi gerçekten bizim damak tadımıza uymuyor.
Bence bir şans verin ya. Ben hala ne bileyim, benim hoşuma gitti. Şu çok güzeldi. Şunu çok...
Ben de bunu beğendim gibi ama herhalde ilk atıştan mı olur ne bileyim.
O şey heyecanı. Aa yeni bir şey tadıyoruz. Uhudu. Diğerlerine geldikçe pişman olma.
Gittikçe level arttırdıkça daha kötüye gidiyor çünkü olay.
Evet. <clears throat>
Ama ben sanmıyorum şunda midemizin bulanacağı. Bunda galiba et var mı? Yok.
Bunda et yok. Bak bunda havuç var gibi.
Neydi?
Havuçla sanki salatalık.
Bir tanesini şu büyüğü alıyorum ben de.
Çok
Bir dışında yosun var. Elektrik bandı var pardon.
çok büyük.
Havuç.
<laughs> Yani şunu yapma, yiyemiyoruz ondan sonra. Gökay.
<laughs> Koklama.
Bunu yapıyor Gökay, biz kafa, kafadan bitiriyoruz.
Salatalık mı? Ne bu ya?
Bence ne yapalım biliyor musun? Öyle bir tanesi çok büyük.
Değil mi?
Dörde böl onu.
Siz ikiye kesin, ben bunu yerim.
Ama tadını anlayamayız ki içindekinin kanka. Ya ikiye
Evet, yarısı öyle
İkiye böl.
bölelim, iki.
yarısı öyle.
Tamam, Kutay'la biz ikimiz tam yarı yarıya yapalım.
Siz şuradan iki... Tamam ben size ayarlayayım.
Ayarla sen bize.
Kutay'la yarı yarıya yapalım.
Abi expert seviye. Allah'ım.
Expert belli.
Çok kötüydü ya.
Oğlum kapışmayalım bak.
Vallahi.
Biz bu işi mutfağından öğrendik. Ben Çin...
<laughs> Mutfağa küfür
<laughs> Tövbe estağfurullah. Kutay yapma öyle şey.
Bu ne lan? Keşke, keşke yapmasaydık bunu ya.
Niye?
Oğlum bunun içine bildiğin hakikaten havuçla şey var gibi.
Havuçta salatalık mı var?
Bunu kopar.
Artık soğan mı var? Bir değişik yani.
Koparsana.
O elektrik bandı öyle kopmaz o.
<laughs> Şey keski meski bir şey yok mu?
<laughs>
Şu gör ya neyse günah.
Salatalık da şey bu ya Kutay, havuç. Bir ver ver.
Aynen öyle. Pilav salatalık.
Yosun var dışında.
Yosun yosun.
Pilav salatalık.
Bir şey yok bir şey yok. İnşallah sonuncu da bozturmaz.
İnşallah.
Sen de al da. Bunları yemezsiniz herhalde siz. Ben bunları yerim.
Ye sen onları.
Aman sana kalsın.
Hadi üç, iki, bir hadi çabuk. Bu iyi.
Hmm.
Soya sosu mu?
Soya mahvetti bunu ya. Bu tek başına çok güzelmiş.
Pilav.
İstanbul roll'a benziyor.
Yosun olayı bozuyor.
İç yerinden en yenilebilir buydu yemin ederim sana.
Bak.
Aynen.
Şu şey çok kötüydü. Üstü full yengeç, şöyle kalıp yengeç olan var ya.
O
Hı hı.
Maki.
kötü.
O güzel değil.
Ama ben chopstickleri saklarım. Aks, anı. Ha bir daha yer misin Kutay?
Bence
Önünden geçmem.
bunların daha güzelleri var.
Aa.
Bundan daha güzellerini ben size yediririm. Bir dahaki ikinci videosunu yapalım.
Güzel güzel de olsa yemeyi düşünmüyorum sushi.
Ben de o şeyden sonra
Soğuttu yani.
Noodle.
<clears throat>
Bak noodle denemesi yapacağız. Onun da videosu gelecek.
noodle yapacağız. Noodle'dan
Noodle'un gideri var canım.
Evet.
bir şey nood video spoiler'ı verelim.
Noodle güzel.
Verelim mi?
Ver ver.
Noodle'la bu Çin mutfağındaki noodle'ı denemesini yapacağız.
Yani restoranla market noodle'ı.
Öyle benim işim bitti.
Aynen, bir daha da merak etmeyelim.
Tatlıları var.
Yok ya.
Tatlısı kızarmış dondurma yenir, o kadar.
Hmm.
Başka hiçbir şey.
Yenmez. Kesinlikle yenmez abi. Kesinlikle yenmez.
Abi ben bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Afiyet olsun Gökay'cım sana.
Bize yaradı bu video.
Kapanışı yapalım o zaman.
Kapanış evet.
Neyse ben sonra yerim.
Beatbusters çuvalladı.
Yok. Evet dur, tek tek yorum.
Abi yemem. Bir daha da denemem. Çiğ balık yemem yani. Bana zorla da yapsalar yemem. Ne güzel hamsi tava falan varmış geç.
Aynen öyle.
Hani böyle bir koyacak yağın üstüne abi.
Tek tek yapın da.
Kızaracak. Öyle çuvalladık.
Ben de şahsen yemem. Yok yani, bir daha önden geçmem. Çin mutfağıyla da işim bitmiştir. Kızarmış dondurmasını yerim. Başka da bir şey yemem. Önünden geçmem daha. Bir daha be, o kısma gitmeyeceğim hiç. Sıra...
Ben Anies'e ödüyorum. Benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Yani sürekli yemem.
Al o zaman kardeşim, bol bol soya sosu dök.
Sürekli sürekli yemem.
<laughs>
Ama bir önüme gelse, denk gelse de çok fena değil. Ben normal balık sevmiyorum fazla. Özellikle çok küçük kılçıklı olanları sevmiyorum. Böyle direkt löpet olanlar çok hoşuma gidiyor. Bunu da bilmiyorum. Fena değil. Hepsi güzel değildi ama yani denemelik bence.
Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutma. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Gel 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 ya.
Annyeonghaseyo. Hoşça kal. Anna.
Finish o kamera.